Evet herkese merhaba arkadaşlar.
Ben Erdem.
Bugün sizlerle
YouTube'daki 7. ayımızı ve 100. videomuzu kutluyoruz arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz ki tam 7 ay ve 100. videomuz olan bu 100. video arkadaşlar tam 7 ay geçti. Gerçekten çok uzun bir süre. Aslında bu videoyu bir yıl içerisinde çekecektim ama vazgeçtim. Daha fazla bekleyemedim. Sizi eğlendirmek istiyorum. Çok güzel montajlar gelecek. Zaman zaman korktuk.
Ananı sikeyim senin be. Neredeyiz? Aa! Düşüyor mu?
Zaman zaman güldük. Zaman zaman da biberlerden yandık.
Şöyle bir şey. Ekranı büyütmeyi düşünmüyorum.
Ve sonuçta buraya kadar gelmeye başardık arkadaşlar. Şu an tam 2600 abonedeyiz ve görüntülenmeler çok hızlı artıyor. Hepinizi çok seviyorum. Sizin de beni sevmenizi istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. 7 ay, yani 7 ay geçti, çok zaman geçti ama çok hızlı geçti. Herkes kendine iyi baksın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Bu videoyu çok büyük bir beğeni istiyorum lütfen. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.